Evet, coğrafya sorularıyla devam ediyoruz. Yaklaşık aynı enlemlerde yer alan Ankara, Sivas ve Erzurum için aşağıdakilerden hangisinin aynı olduğu söylenemez. Şimdi aynı enlemlerde yer aldıkları için gece ile gündüz arasındaki zaman farkları aynıdır arkadaşlar. Dikkat edin, sıcaklık farkı demiyor, gece gündüz zaman farkı diyor. Yaz ise kutba doğru gündüzümüz uzuyordu. Kışsa kutba doğru gecemiz uzuyordu. Ve kutba doğru gidildikçe gece ile gündüz arasındaki zaman farkımız artıyor diye söylemiştik daha önceden ders anlatımlarında. Dolayısıyla aynı enlemde olmaları, ekvatora aynı uzaklıkta olmaları, gece ile gündüz arasındaki zaman farkında aynı olduğu anlamına gelir. Tutulma oranı kutba gidildikçe artıyordu. Aynı enlemde oldukları için tutulma oranları da aynıdır. Aynı boydaki cisimlerin, yani şöyle düşünelim. Diyelim Ankara'da bir metrelik çubuk, Sivas'ta bir metrelik çubuk, Erzurum'da bir metrelik çubuğun öğle saatindeki gölge boyu aynıdır. Neden? Ekvatora olan uzaklıkları aynı olduğu için. Gölge boyunun en kısa olduğu zaman. Şimdi bakın şuna bir görelim. Mesela saat Erzurum'da 12 iken gölge boyunun en kısa olduğu an saatin 12 olduğu andır. Peki dünya batıdan doğuya doğru dönüyordu. Güneş de burada yer alıyordu. Bakalım şimdi Erzurum'un boylamı bu. Sivas'ınkisi bu. Ankara'nınki de bu boylam. Şimdi saat Erzurum'da 12 iken henüz Sivas'ta, Ankara'da 12 olmamıştır, olacaktır. O nedenle saatlerinin 12 olduğu anları aynı değildir. Cevabımız Denizli olacak. Çizgisel hız da gene enlemle alakalıydı. Aynı enlemdeki yerlerin çizgisel hızı da nasıldır? Aynıdır diyoruz. Evet, haritadaki taralı alanlarda hangi doğal afetin görülme olasılığı en azdır demiş. Bakalım şimdi Doğu Karadeniz ve Batı Karadeniz'de. Eğim ve yağışın en fazla olduğu kıyılarımız buralar. Dolayısıyla eğim artı yağış, tabakaların dik dizilişi, kirli tabakaların varlığı heyelanlara sebep oluyordu. Buralar her zaman yağışlı yerler olduğu için dağlardan aşağı inen akarsuların denize ulaştığı yerlerde ve kollarının olduğu yerlerde sel baskını da olabilir. Ama depremsel alanlar değildir. Arkadaşlar depremsel alanlarımız Kuzey Anadolu fayı, Doğu Anadolu fayı ve Batı Anadolu fayı dediğimiz gösterdiğim yerlerde görülür. O nedenle bunun görülme olasılığının en az olduğu yer, yani doğal afet 3 numaralı şıkkımız olacak. Cevap C'dir diyoruz. Evet. Kış saat uygulamasının yapıldığı bir günde numaralanmış merkezlerden hangisinin yerel saati ile? Şimdi bakın, numaralanmış merkezlerin önce bir boylamını çizelim. Mesela 3'ün boylamı, 2'nin, 4'ün, 5'in, 1'in. Bunu gösterdim. Bunların saatleri nasıldır arkadaşlar? Ayrı ayrıdır diyoruz. Ayrı ayrı boylamlarda saatleri de ayrı ayrıdır. Peki. Kış saati dediği için kış saati hangi boylama göre ayarlıydı? Şöyle biraz daha şey çizeyim. 30 derece doğu meridyeni. 30 doğu. Şimdi hangi numaralanmış merkez kış saatinin ayarlandığı boylama en yakın oturuyorsa onunla arasındaki zaman farkı en az olacaktır. O nedenle cevabımız Bursa diyoruz. Soru tam tersi olsaydı neredeki zaman farkı en çoktur deseydi bu sefer Adana'yı, yani 1 numaralı merkezi seçmiş olacaktık. Kıyı Ege bölümü ve Menteşe yöresi için çizelim. Şöyle Ege bölgesi, Edremit, Çandarlı, İzmir, Kuşadası, Güllük ve Gökova Körfezleri. Burası Ege bölgesi. Şimdi Ege bölgesinin kıyı Ege bölümü burası. Arkadaşlar kıyı Ege'de dağlarımız kıyıya dik iken kıyı Ege'deki Menteşe yöresinde dağlar kıyıya paraleldir. Eğer kıyılar Menteşe yöresinde girintili çıkıntılı olmasa boyuna kıyı tipi olacaktı ama bu köşe bu girinti çıkıntıyla akarsu vadileri sular altında kalmış riyalı kıyı tipi özelliği gösterecektir. Kıyı Ege'de ise dağlarım kıyıya dik olduğu için burada ise nasıl enine kıyı tipi vardır diyorum. Bu yöreler için neler ortaktır? Yer şekillerinin uzanışı ortak değil. İçinde 4 olan şıklarım gitti. Kıyı tipleri ortak değil. 3 olan gitti. Sadece iklimleri ortaktır. Bakın kıyı Ege Marmara'dan sonra en çok nüfuslu olan bölgelerimizden birisi sanayi özelliklerinden dolayı ama Menteşe yöresinde Bodrum, Fethiye, Marmaris gibi turistik yerler olduğu için mevsime göre nüfusu artan bir yerdir. Cevabımız Adana olacak diyoruz. Şimdi bakın Doğu Anadolu bölgesinde şiddetli karasal iklimin görülmesinde yukarıdakilerden dikkat en çok hangileri etkili olmuştur? Arkadaşlar Türkiye'yi şöyle çizelim. Böyle Karadeniz'i çizelim. Şimdi şöyle bir Arabistan'ı çizelim. Şöyle bir Hindistan, şöyle bir Asya kıtası olsun. Şimdi Sibirya yüksek basıncı Asya kıtasında kışın meydana gelen çok güçlü bir basınç merkezidir. Bakın burası Türkiye. Şimdi Doğu Anadolu bölgesi bakın şiddetli karasal iklimin görülmesinde bize gelen Sibirya yüksek basıncının etkisi var mıdır? Vardır. İçinde bir olmayan Bursa'yı, Edirne'yi, Adana'yı sadece bu hareketimle atıyorum. Bir defa şiddetli karasallık varsa bir yerde deniz etkisine kapalılık da mı olması gerekir? Evet. 1'i seçtim, 2'yi de seçtim. Bakıyorum C'de 1, 2, D'de 1, 2 var. Devam ediyorum. 3 yükselti. Şiddetli karasallıkta, yani karasallık yetmiyormuş gibi bir de yükselti artarsa daha da fazla ne olacaktır? Yükseldikçe belli bir yere kadar yağış ama ondan sonra yağış da ortadan kalkınca ya da iyice düşünce karasallık daha da çok kendini gösterecektir. 3'ü de seçiyorum. Bakıyorum D'ye 1, 2, 3, C'ye 1, 2, 3. 4 gitsin mi kalsın mı? Bakın Deniz etkisine kapalılık, yükselti ve basıncın etkisinin sonucunda donlu gün sayısı çok olur. Donlu gün sayısının fazla olması etken değil, ilk 3 öncülün akabinde gerçekleşen bir durum olduğu için D gider. Cevabımız C olur diyoruz. Aşağıda yazılı olan diğer öncüller, yani bakın karasallık ve yükselti yüzünden donlu gün sayısı çok. Bu yüzden karasal ve yüksekte diye uzun kışı kısa yazı var. Dolayısıyla şiddetli karasal iklimin görüldüğü yerde çok uzun kış kısacık yaz olduğu için 6. öncülüm var. Yükselti ve karasallığın etkisiyle yıllık sıcaklık farklarım çok. Dolayısıyla ilk üçü bu durumun nedenleri iken son öncüller yaşanan durumun sonucunu oluşturur. Cevap Ceyhan olacak diyoruz. Evet. Aşağıdaki özelliklerden hangisi, yukarıdaki demeliydik orada, yukarıdaki özelliklerden hangisi Doğu Anadolu ve Ege bölgelerinin ortak özelliğidir? Şimdi bakın, 4'ten başlayalım. Akarsuların enerji potansiyelinin yüksek olduğu, en yüksek olduğu bölge Doğu Anadolu bölgesidir. Ama Ege bölgesinde Doğu Anadolu kadar iddialı bir yükselti olmadığı için potansiyeli çok yüksek olan bölgelerin içine Ege'yi katamıyoruz. Denizli gitti, Edirne gitti. Göl sayısı çoktur. Evet, Doğu Anadolu'da volkanik dağlar çok fazla. Yani en volkanik bölge orası olduğu için. Ama Türkiye'de göllerin çok olduğu yer ne Doğu Anadolu ne de Ege bölgesidir. Göller yöresiyle de tanıdığımız Akdeniz bölgesinde göl sayısı çoktur. Dolayısıyla ya da Ege ile Doğu Anadolu'yu kıyasla dersek Doğu Anadolu bölgesinde Çıldır, Van, Nazik, Erçek gibi lavsetli göllerim, Haçlı Balık gibi lavsetli göllerim, Hazar gibi tektonik gölüm varken Ege'de Marmara, Bafa gibi alüvyal set göllerim vardır. O zaman üçlüleri de ne yaptım? 60 oldum. Şimdi dağlar doğu batı doğrultuludur sözü doğru. Bakalım da görelim. Doğu Anadolu bölgesinde dağlar Doğu Anadolu doğu batı doğrultulu. Ege'de de dağlarımız doğu batı doğrultuludur. Çünkü bunu gördük. Kırıklar birinci derecede deprem alanı mıdır? Evet, buradaki deprem alanlarımız BAF. Doğu Anadolu'daki deprem alanımız ise neydi? DAF ve karşılaşma fayı olan KAF'tır. O nedenle cevabımız 1 ve 2 olacak diyoruz. Evet, İç Anadolu bölgesindeki volkanik malzemeler geniş alana yayılarak akarsu aşımına uğramış ve çok ilginç yer şekilleri oluşmuştur. Bakın, sözü edilen yer şekli kim? Peri bacaları. Ben size bir göstermek istiyorum. Peri bacası oluşumu için bir volkanik dağ lazım, bir de bir çukur lazım bize. Volkanik faaliyet sonucunda etrafa magma yayılır. Etraftaki çukurlar magma ile dolar ve magma soğumaya bırakılır.
Kıvamlı bir sıvı olduğu için magmanın üst kısmı tıpkı bir tarhana çorbasının, tıpkı bir pudingin, tıpkı bir yoğurdun kaymağı gibi havayla temas eden kısmı kaymak tutar. Kıvamlı bir sıvı olan magmada. Sonra arzuya göre üzerinden 2-3 adet akarsu geçirdiğimizde bakın akarsuyun geçtiği yerler aşınırken geçemediği yerler aşınmamış olarak kalır. Yani burası nasıl arazi arkadaşlar? Burası volkanik. Burayı aşındıran kim? Akarsular. Volkanik malzemeler geniş alana yayılacak. Dikkat! Akarsu aşınımına uğrayacak. Değil mi arkadaşlar? Ve çok ilginç yer şekilleri oluşacak. İç Anadolu bölgesinde Nevşehir, Ürgüp, Göreme dediğimiz yerde görülen yer şekli oluşumu peri bacalarıdır diyoruz. Evet. İşaretlenmiş yerlere örnek olarak hangisi gösterilemez demiş. Bakın şimdi buradaki X'ler işte Horst değil mi? Görüyoruz. Kırılmış da yükselmiş. Buralarda kırılıp çöken grabenler. Yüksekte kalan bu ne? Kırık dağı. Kırık dağı diyorum. Buradaki Y'nin olduğu yerlerse kıvrılarak oluşan antiklinallerimiz. Bizim sınav formatımızda yani bu teknik isimleri bilme zorunluluğumuz yok müfredatta. Şimdi bakın kırılarak oluşmuş dağlar Ege bölgesindeki bakalım Kaz, Madra, Yunt, Boz, Aydın ve Menteşe dağlarıydı. O zaman Aydın, Madra Dağı, Boz Dağlar, Menteşe Dağları, Kaz Dağları, Horst. X'in olabileceği dağ isimlerinde bir sıkıntımız yok. Gelelim şimdi kıvrım dağlarımıza. Bakalım. Toroslar kıvrılarak mı oluşmuş? Evet. Aladağlar Akdeniz bölgesinde kıvrılarak mı oluşmuş? Evet. Rize Dağları Doğu Karadeniz'de, Canik Dağları Orta Karadeniz'de ama Amanos diğer adıyla Nur Dağları Akdeniz bölgesinde çizerek göstermek istiyorum şöyle. Akdeniz bölgesinde çocuklar Nur Dağları diğer adıyla Amanos Dağları Horst'tur. Yanındaki Amik Ovası ise Graben'dir. Burada yanlış olarak gösterilmiş olan şıkkımız o nedenle Bursa olacak diyoruz. Evet. Yukarıdaki akarsuların açık ve kapalı havza olanlarını bulmamız istenmiş. Şöyle bir Türkiye haritası çizelim. Bakın çocuklar, Kura, Aras nehirleri. Dünyanın en büyük gölü olan Hazar Gölü'ne dökülür. Bir akarsu eğer göle gidiyorsa kapalı havzalıdır. Şimdi böyle bir şey çizmek istiyorum. Şurada da şöyle Arabistan Yarımadamız var. Şöyle gelsin. Fırat ve Dicle nehirleri ise Doğu Anadolu'dan doğar. Gelir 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 burada nereye? Basra Körfezi'ne dökülür. O nedenle Fırat ve Dicle nasıl havzalıdır? Açık. Bakıyorum 1 ve 4. 1 ve 4'ün yazılı olduğu C şıkkım var. Aradaki Aras ve Kura ise nasıl havzalıdır? Kapalı havzalıdır diyoruz. Cevabımız C şıkkı olacak.
Evet. Şimdi dik yamaçlarla tırmanabildiği için koyunun uyum sağlayamadığı dağlık bölgelerde kıl keçisi daha kolay beslenir diyor. Hangisinde koyundan çok kıl keçisi yetiştirilmektedir? Arkadaşlar kıl keçisi, keçiler bakın dağlık alanlarda ince bacaklı, ince yapılı hayvanlar olduğu için dağlık alanlarda çok fazla yaşam alanı bulabilen hayvan türüdür. Koyunlarsa daha hantal hayvanlardır. Türkiye'de en çok kıl keçisi Akdeniz bölgesinde var. O nedenle cevabımız Akdeniz bölgesinde bulunan 4 numaralı yer olacaktır diyoruz. Evet, hangisinin Ergene, yukarıdakilerden hangisinin Ergene bölümünü ekonomik yapısında olumlu etkisinin olduğu söylenemez diye bir soru gelmiş. Hangisinin? Evet, Ergene bölümü. Önce bir bakalım Ergene bölümü nerede? Marmara bölgesinin, arkadaşlar şöyle hazır elimizdeymişken bir gösterelim. Bakın şöyle Marmara bölgesinde. Bakın burası Güney Marmara bölümü, burası Marmara Denizi, İstanbul Boğazı, Çanakkale Boğazı. Bakın buraya. Şimdi burası Yıldız Dağları bölümü, burası Çatalca Kocaeli bölümü. Meriç'in kolu olan bir nehirdir Ergene. Şimdi burada Koru Dağlarımız var. Burada Yıldız Dağlarımız var. Ergene bölümü, Meriç'in kolu olan Ergene bölümü bu dağların da etkisiyle bu bölgenin en karasal bölümüdür. Bu bölümde arkadaşlar tarımda sulama sorunu yaşanır. Neden? Karasal iklimin etkisi ile. Dolayısıyla karasal iklimde ne vardır? Yağış azlığı vardır. Yağışın az olması olumlu etki değildir diyorum. İçinde 3 olmayan şıklarımı şöyle atmış olayım. Peki bu bölümde yer şekilleri sade bir bölgedeyim ben. Tarım alanı sorunum yok. Tarım alanı sorunum var mı? Yok. O yüzden yer şekilleri bir sıkıntı yaratmıyor benim için. Peki bu bölümde yer şekillerim sadeyse ulaşım sorunum olur mu? Olmaz. Değil mi? Tarım da yapabiliyorum ama buradaki en önemli, yani en önemli problem ne? Karasal iklimin etkisiyle meydana gelen yağış azlığı. Bölüm aynı zamanda bölgenin en az yağış alan bölümü özelliğini taşır. Bu durumdan ötürü diyoruz. Evet, tarımda makineleşme köyden kente göçün nedenlerinden birisidir. Neden böyle bir sebep yaratıyor? Çünkü ben tarım işçisiysem tarlaya traktör girdiğinde artık tarlayı süren, işte gübreleyen, sulayan her şey makineler olacak. Bana ihtiyaç yok. İşsiz kaldım mı kaldım. Yukarıdaki sözü edilen nedenlerden dolayı göç olayı nerede görülmez diyor. Bakın Ergene bölümü az önce konuştuk. Tarım alanı sorunu olmayan bir yerde burada tarım, makineli tarım olur. Konya bölümünde yer şekilleri sade olur.
Yukarı Sakarya bölümü İç Anadolu bölgesinde Ankara Eskişehir'in olduğu yer engebeli bir alan değil. Güney Marmara, Bursa Balıkesir'in olduğu yer engebeli alan değil ama Batı Karadeniz bölümü dağlık ve yağışlıdır. Dolayısıyla bu kadar eğimli ve yağışlı bir yerde traktör hareket edemeyeceğinden, yani Türkiye'de nerelerde makineli tarım olursa olsun Doğu ve Batı Karadeniz gibi eğimli ve yağışlı yerlerde makineli tarım yapmak söz konusu olamayacaktır. Batı Karadeniz'de de göç olur ama göçün sebebi nedir diyemem, makineli tarımdır diyemem diyoruz. Evet, Doğu Anadolu bölgesindeki kırsal alanlarda nüfus ve yerleşme özelliklerinden hangisinde iklimin etkisinden dikkat edelim, iklimin etkisinden söz edilemez. Şimdi tepelik alanların, yani Doğu Anadolu'daki dağlık alan, bir dağlık alan arazinin tatlı eğimli bir yer olsun. Neresi daha uygundur ev kurmaya? Güney yamacı. Bakıdan ötürü kuzeyi zaten bölge soğuk, bir de kuzeyine niye ev kurayım? İklim etki etti. Evler kalın duvarlı. Böylece daha kolay ısınma sağlanır. Genelde kerpiçten evler yapılıyor. Karasal bir yer olduğu için iklim gene etkiledi. Evler küçük pencereli, soğuk girmesin diye arkadaşlar. İklim etki etti. Genellikle alçak alanlara niye yükseğe değil ya, bölge zaten yüksekte oturuyor. Ben de o dağlık bölgenin mümkünse alçak yerlerinde oturuyorum, çok üşümeyeyim diye yükseklerde. Gene iklim etki etti. Fakat E'ye bakalım. Doğal koşullar ve ev tipini etkiliyormuş. Tamam. Volkanik alanlarda ne demiş? Doğal koşullar ve ev tipini etkiliyor ve ne demişiz arkadaşlar? Volkanik alanda volkanik malzemeler de kullanılır. Volkanik alanda volkanik malzemeler de kullanılır. Volkanik malzeme kullanmam doğal koşulları etkileyen bir durum okey de yani iklimle alakası yok. Volkanizma iç kuvvettir çünkü. O yüzden cevabımız Edirne olacak. Evet. Türkiye'nin nüfus ve yerleşme yapısı ile ilgili hangisi söylenemez? Engebeli alanlarda dağınık yerleşme görülür mü? Evet. Tarımsal nüfus yoğunluğunun en çok olduğu yer Doğu Anadolu. Neden? Çünkü çocuklar bakın, tarımsal nüfus yoğunluğu demek tarım nüfusunu alıp tarım alanına bölüyorum. Şimdi Doğu Anadolu bölgesinde kırsal nüfus çok ama dağlık olduğu için tarım alanım az. O yüzden engebelilik buna sebep olmuştur diyoruz. Kıyılar iç kesimlerden daha çok nüfusludur. Evet, hem tarım ürünlerinin çeşidi açısından hem kıyıların daha alçak kesimlerde sanayileşmenin yapılabilmesi açısından. Aritmetik nüfus yoğunluğu nedir? Aritmetik nüfus yoğunluğu arkadaşlar bir bölgenin tüm nüfusunu alıp bölgenin alanına bölüyorum. Şimdi bütün mesela kendi sınıfınızdan düşünün. Sınıftaki arkadaşlarının sayısı 20 kişi, atıyorum sınıfınız 40 kişi, 40 metrekare, alıyorum 20 kişiyi bölüyorum 40 metrekareye. Sınıfta metrekareye düşen öğrenci sayısını bulmuş oluyorum. Bakalım. Aritmetik nüfus yoğunluğunun en az olduğu bölgemiz Güneydoğu Anadolu bölgesidir cümlesi yanlış. Neden? En büyük bölgemiz Doğu Anadolu'dur.
O nedenle kilometre kareye düşen insan sayısının en büyük bölge olduğu için kilometre kareye düşen insan sayısının en az olduğu yer Güneydoğu değil Doğu Anadolu bölgesidir diyoruz. Cevabımız Denizli olacak. İç Anadolu'da kırsal yerleşmede iklim koşulları etkili midir? Evet, kerpiçten evler yapılıyor. Az yağışlı bir yer değil mi arkadaşlar? Ayrıca İç Anadolu bölgesinde toplu yerleşmeler yapılıyor akarsu boylarında. En az yağış alan bölge olduğu için. Evet, ülkemizde sebze ve meyve konserveciliği ileri bir konumda olduğu halde tüketimi istenilen düzeyde değildir diyor. Bunun sebebi biz meyveleri milletçek yaş tüketmeyi tercih ederiz. Doğru. Turfandacılık ne demektir? Bakın turfandacılık şu. Hazır elimizdeymişken bir açıklama yapayım. Seracılık nedir? Turfandacılık nedir? Seracılık şudur. Bir poşette veya bir camekanlı mekanda sebze meyve yetiştiriyorsam seracılık. Turfandacılığın seracılıktan farkı ne? Ya ben bir poşet camlı bir ortamda, seralarda veya açık alanda mevsimine ait olmayan ürünü yetiştiriyorum. Mesela biz serada kışın domates biber yetiştiriyoruz. Turfandacılıkta ister sera gibi ortamda yetiştiririm, isterse doğal ortamın belki Akdeniz'in belli yerleri kışın bile domates biber yetiştirmeme izin verebilir. Dolayısıyla turfandacılığın gelişmiş olması ne demek? Ben kışın da yaza ait bir şeyleri yetiştirecek ortama sahibim. Niye konservesini tüketeyim ki diyorum. Konservelerin evlerde hazırlanması. Bakın bizim annelerimiz arkadaşlar gidip böyle bakkaldan marketten konserve almazlar. Neden? Beğenmezler. Kendileri yapıyorlar. Öyle. Bizim analarımız o şekilde kendileri yapıyor. Mevsime göre meyve ve sebzelerin çeşitli olması çok şükür dünyanın en şanslı ülkelerinden birisiyiz. Peki dış talep çok diye mi biz? Acaba çok dış talep var, onun için bize yetmiyor mu deriz? Hayır, bu yanlış bir cümle olacak. Dış talebin çok fazla olması yüzünden değil, meyvelerimizi yaş tüketmeyi tercih ettiğimiz için, kışında yaza ait bir şeyler yetiştirdiğimiz için, evlerde annelerimiz hazırladığı için, mevsime göre zaten bir kamyon meyve sebze çeşidimiz olduğu için konserveciliğimiz gelişmemiştir. Ama dış talep çok diye gelişmemiştir denmez, cevap Edirne olacak. Evet, grafik incelendiğinde hangisine ulaşılamaz diyor. Türkiye topraklarından yararlanma grafiği verilmiştir. A. Türkiye topraklarının yarısı orman, çayır ve meradan oluşur. Bakalım. Orman, çayır ve mera. Topluyorum yarısı. Doğru. B. Ürün getirmeyen alanlar. Nereler arkadaşlar? Ürün getirmeyen alanlar diyorum. Bakalım. Ürün getirmeyen alanlar. Evet. Ekili dikili alanlardan azdır. Evet. En az oran burada. Bu da doğru. Kullanım açısından ekili dikili alanlar en büyük paya mı sahiptir? Ekili dikili alan kullanım açısından evet. Bu da doğru. Orman alanlarının payı giderek büyümektedir veya giderek küçülmektedir. Bana bir grafik daha verecekti.
Altına da yıl yazacaktı. Mesela bu grafiğin altına uyduruyorum 2000 senesi. Sağda da bir grafik verecekti 2013 senesi gibi. Ben eskiden neymiş, şimdi nasılmışı görebilecektim. O nedenle cevabımız Denizli olacak diyoruz. Evet, aşağıdaki yeraltı kaynakları ve işlenim alanlarından hangisi yanlış eşleştirilmiştir? Karabük Ereğli'de Doğu Anadolu'dan çıkarılan demiri işlediğimiz demir çelik fabrikamız var. A şıkkı doğru. Bor, Susurluk, Bigadiç, Mustafa Kemal Paşa, Seyit Gazi dediğimiz Güney Marmara'da <coughs> yoğunlukla çıkarılan bir maden Bandırma'da işleniyor, doğru. Krom, Guleman Palu'dan çıkarılır. Fethiye, Köyceğiz, Marmaris, Dalaman civarından çıkarılır ama İskenderun'da değil, Antalya ve Elazığ'daki ferrokrom fabrikalarında işlenir. Cevap C. Boksit, Seydişehir'den çıkarılır ve alüminyum işletmelerinde işlenilir. Bakır, Ergani, Maden, Murgul, Küre'den çıkarılır ama Samsun'da işleniyor. Samsun'da çıkarım yeri yok ama Samsun'da işleniyor. Bölgenin en büyük kenti diye E şıkkı da doğru. Cevabımız C şıkkı olacak. Hazar petrollerinin Türkiye üzerinden gerçekleştirilen Bakü-Ceyhan boru hattı, pipeline boru hattı demek, projesi ülkemizde hangi değişikliği göstermeyebilir demiş. Şimdi Türkiye'nin jeopolitik önemi ne yapar? Artar. Petrol işleyen kuruluşlar Türkiye'de çoğalabilir. Petrolün ülkemize daha ucuza getirilmesi, bizden geçiyor kardeşim, bize az biraz ucuza ver dedirtme durumunu yaratır. Doğu Akdeniz gibi Mersin, İskenderun limanları daha da önemli hale gelir. Boğazlarımızdaki petrol kirliliğinin artması diyor arkadaşlar. Şimdi Bakü-Ceyhan boru hattı nerede? Yani Bakü Azerbaycan'ın başkenti, Ceyhan Adana'nın ilçesi. Şimdi güzergaha baktığımızda yani ne yapıyoruz? Göstereyim ben size ya. Şöyle, şöyle gösterelim. Böyle haritasını çizeyim ben. Şimdi bakın Azerbaycan burası. Tamam, Bakü buradan geliyor, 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 Ceyhan'a geliyor. Şimdi buradaki bir boru hattı, buradaki Mersin, İskenderun limanlarını kirletir, eder. Burada hani bir iki petrol kuruluşu gerçekleştiğini diyebilirim ama yani görülmeyebilir diyor. Şimdi boğazlarımızdaki petrol kirliliğinin artması. Bakın bu soruda görülmez lafını niye kullanmadım biliyor musunuz? Neden kullanmadım? Çünkü o anda, o dönemde boğazdan geçen herhangi bir X ülkesinin tankeri kaza yapabilir, pat diye boğazları kirletebilir. Anlatabiliyor muyum? O yüzden görülmeyebilir ifadesini kullandım. Yani güzergah bu güzergahtır. İstanbul Boğazı'nın veya Çanakkale Boğazı'nın kirliliğinde oradaki boru hattı, Bakü-Ceyhan boru hattının etkisinden çok da bahsetmek doğru olmaz diyoruz. Evet, lisans sorularımız burada arkadaşlar sona ermiş oluyor.